Bir yanda dünyayı kurtardığınız bir kahraman gibi kötü adamlarla savaştığınız ana görevler, bir yanda ise bir türlü hikaye görevlerini bitirmenize izin vermeyen bağımlılık yapan mini oyunlar. Bir numara Witcher üç. Witcher üçte savaşmamız gereken bir sürü düşman, yapmamız gereken bir sürü de iş var. Ciri var, Yennefer var, Triss var. Hadi bunları da geçersek Eredin ve üzerimize saldığı koca bir ordusu var. Peki tüm bunlar gerçekleşirken biz neredeyiz? Eredin tüm dünyayı ele geçirip hüküm sürmeyi planlıyor olabilir ama Gwent'te ideal desteği oluşturabilmek bambaşka bir şey. Gwent dünyanın en iyi kart oyunu olabilir veya olmayabilir. Yeniyor olun, kaybediyor olun hiç fark etmez. Her türlü bağımlılık yapacaktır. iki numara Yakuza Kiwami. Yakuza şüphesiz bu listenin olmazsa olmazlarından bir tanesi. Yakuza'da dersini alması gereken o kadar fazla kötü adam var ki haddini bildirmeniz gereken bir sürü kötü, acımasız, yozlaşmış mafya babaları. Fakat şurada biraz vakit geçireyim hallederim diyebilirsiniz. Ama bunu bitirdikten sonra işte bir de bu var. Ve bunu da bitirdikten sonra bir de bu. Bitirebilmiş olanları yorumlara alalım. üç numara Skyrim. Skyrim'da siz bir ejder doğansınız. Çağlar boyu dünyanın huzuru için savaşmış bir kahramansınız. Gelişi tüm kehanetlerde müjdelenmiş olan ve Alduin diğer adıyla Dünya Yiyici adındaki çok büyük bir tehditten dünyayı kurtarmak amacıyla yeniden doğmuşsunuz. Alduin bu dünyayı ardından öbür dünyayı yiyecek ve tüm insanlığı acımasız korkunç bir sona sürükleyecektir. Onunla hemen şu an savaşabilirsiniz. Sizinle savaşmayı uzun bir zamandır bekliyor. Ya da belki bütün bu dünyayı kurtarma kargaşasından önce sakince evinizi düzenlemek istersiniz. Bir tarafta dünyayı ve ruhlarınızı yiyecek olan Alduin, diğer tarafta şık döşenmiş sıcacık evinizde güzel bir akşam yemeği. dört numara G T A beş. Tabii ki G T A beş de bu liste için unutulmaması gereken yapımlardan. Araba ve bisiklet yarışları, paraşütlü atlama ve zaman öldürebileceğiniz daha niceleri. Fakat bize göre en iyisi stresli bir kovalamacının ardından yapılan tenis. Ve bizden bu videoluk bu kadar. Senin favori mini oyunun listemizde yoksa yorum atıp bizimle paylaşmayı ve videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı sakın unutma. Bir sonraki videoda görüşmek için bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.